Merhaba. Yine buradayız. Kazağımızı yaptık. Araya bir şey paylaştım mı bilmiyorum. Paylaşmış olabilirim, olmayabilirim. Ee, kalan iplerim var. Bu iplerimin hepsini ben birleştirdim. Şöyle göstereyim, görünüyor mu? Görünüyor. Bunların hepsini ben birleştirdim. Ee, numaraları genel olarak birbirine yakın. Hani ne çok ince ne çok kalın, o şekilde karıştırmadım, yoksa çok çirkin bir şey olur zaten. Bunlarla pantolon yapacağız. Bir de beyaz var tabii, o şeyden, ceketten kalan ipler. Pantolon yapacağız. Pantolonu da ilk kez deneyeceğim. İnternete girip baktığımda ya bebek ya çocuk ya şu, lan yetişkin yok mu? Sadece bebek mi giyebiliyor? Örgü pantolon ya da ne bileyim örgü bir şey. Bebek kolay, hemen çat çat yap geç, çat çat yap. Ondan sonra da ben örgü biliyorum abi. Yok öyle bir şey kardeşim ya. Örgü biliyorsan yetişkini de yapacaksın. Bunun kadını da yapacaksın, erkeğini de yapacaksın. Var mı böyle bir şey? Neyse biz deneyeceğiz, bakacağız, göreceğiz. Şeye karar veremedim. Misinayla mı yapsam, normal şişle mi yapsam bilemedim. Ama misinayla yaparım herhalde. Şimdi bacağı kaç başlasak? Um, bacak altmış, yetmiş. Biz bir başlayalım. Ondan sonra zaten gelir. Şununla başlayalım. Peki şöyle bir sorun var. Bacaktan mı başlasak, belden mi başlasak? Belden başlasam, döne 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 insem nasıl ineceğim? Neyse. O zaman bacaktan başlayalım. Ay hapşuracağım, burnum akıyor, çok sinir bozuldu. Ya internete insan bir koyar, bak gene sinirlendim, aklıma geldi. Lan bir insan yazar oraya, der ki erkek beden ölçüsü şu, ya da ne bileyim erkek yetişkin için şu, kadın için ne bileyim yetişkin için şu, çocuk ne çocuk, her yer çocuk zaten, çocuk çocuk çocuk. Bir yetişkin yapar insan birisi ya. Bu nedir ya? Uf, sonra örgü yapıyorum diye çıkıp oraya video video koyuyorsunuz. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ee, elli iyi olur diye düşünüyorum. Az önce bir denedim, bir baktım, ölçtüm ama elli desek. Şu şöyle bir bileğimize bir baksak. elli iyi ya. Ne diyorsunuz? Bence elli iyi. Tamam. Yok yok elli iyi. Olmazsa da tekrar sil baştan yapacağız artık. Neyse şöyle gene bir ölçmeye çalışıyorum. Bu da hiç tutmuyor benim ama neyse. iki, üç.
Ee, göstereyim mi yapmasını? Hadi onu da göstereyim. Hadi göstereyim hadi. Hadi yine iyisiniz, iyi yanıma denk geldiniz bugün. Hadi. Vallahi siz yok musunuz? Ha bu arada iyisiniz, hoşsunuz. Bir de aşağıdan e, beğeni butonuna basıp yorum da yazarsa, yaparsanız mükemmel olur. Dediğim gibi sizin desteklerinizle büyüyen bir e, markayım diyecektim. Kanalım. Beğeni yapıp, yorum yapıp, bir de abone olup, hatta bir de beğeni e, pardon bildirim çanını açarsanız hepsi diye mükemmel olur. Zaten hani çok sık video paylaşabilen biri değilim. Yapabildiğim kadarıyla fırsat buldukça yapıyorum. Biz bu arada gene bunu açmayı unuttuk değil mi? Neyse açtık. Şöminemiz arkamızda yine. Devam ediyoruz. Ee, ne dedik? Beğeni yapıyoruz, yorum yapıyoruz, abone oluyoruz. Bildirim çanını açıyoruz. Sonraki videodan haberdar olmak için. Haydi bakalım ilmek nasıl alınıyor tekrar bir görelim baştan beraber. Tamam. Şimdi ne dedik? elli ilmek yapacağız dedik. Şuradan ölçtük işte, göz kararı yine ben bir şeyler yaptım. Büyük ihtimalle fazla olacak olabilir. Şöyle aldık. Nasıl tutuyorduk? Şöyle tutuyoruz. Şuradan birleştirdim mi? Şunu şuradan aldık. Çevirdik. Daha sonra da şunu alıyoruz. Hop şuradakini de aldık mı? Şöyle. Ana iki ilmeğimiz oldu bile maşallah. Nur topu gibi. iki üç. İlk başta tabii bir beş sıra lastik yapmayı düşünüyorum. iki ters iki düz şeklinde. O bittikten sonra da tam şu ortaya denk gelecek şekilde bir belki örnek yerleştirebilirim. üç ya da dört tane. Ona göre devam edeceğiz. Güzel bir örnek buldum da o bence güzel olur diye düşünüyorum. Kenarında hoş durur. Şimdi onu da nasıl yapacağız? Onu da şöyle bir göstereyim bari hadi. Hadi yine iyisiniz. Hadi onu da göstereceğim. Hadi vallahi bak çok iyi yanıma denk geldiniz bugün. Hadi vallahi vallahi billah. Şimdi zaten önceki videolardan ya da yeni başlamıyorsanız e, örgüye biliyorsunuzdur. Ne dedik? İki düz iki ters dedik. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz her zamanki gibi. Bunu şuradan geçtik. bir iki iki düz. Öne aldık ipimizi. iki ters. Tekrar iki düz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bayağı bir ilerledim. Fırsatım olmadı örneği göstermeye. Şimdi ortaya şöyle bir örnek koyuyorum ben. Şimdi bu kadar örmüş oldum. Yani iki karış falan örmüş oldum. Burada kaç başladık? Burada elli başladık. Her işte beş altı sırada bir artırma yapmaya çalıştım. Bazen biraz daha fazla yapmış olabilirim. Şimdi burada ben size örneği göstereceğim. Bu arada bu örnek iki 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 olması lazım. Hani iki tor, iki düz, iki tor, iki düz şeklinde oluyor. Şimdi geldik oraya. Burada iki tane torumuz var. Buradan iki torumuzu örüyoruz. Örneğimizi kurmak için. Sonra tekrar arka tarafa alıyoruz ipi. Şuradan bir, iki, üç saydık. üçün içinden giriyoruz. Bunu çekiyoruz. iki düz örüyoruz. Bu sefer de bu tarafından bir, iki, üç. Oradan batıp ilmeğimizi çekiyoruz. Tekrar iki ters yapıyoruz. Tekrar iki ters yaptık. Tekrardan bir, iki, üç. Üçüncü aradan hı. Buradan da battık çıktık. Tekrar burada iki tane düzümüz var. Bu iki düzümüzü yapıyoruz. Tekrardan üçüncü aradan ipimizi öne alıyoruz. İki tersimizi örüyoruz. Sonra tekrar bir, iki, üç. Şuradan batıyoruz. Hop. Bak yine aynısı oldu. Tamam. Battık çıktık. İki tane düz örüyoruz. Tekrardan bu tarafta son olarak bir kez daha yapacağız. Üçüncüden battık ve aldık. Tekrar son iki tane tersimiz var. Onları yapıyoruz. Ve düz olarak bu sırayı bitiriyoruz.
<clears throat> Tabi dediğim gibi ben sadece üç e, sıra yaptım. üç motif şeklinde yapıyorum. üç sıra üç motif şeklinde. Siz bunu istediğiniz gibi en baştan başlayıp en sona kadar devam ettirebilirsiniz. Dediğim gibi iki tor iki düz mantığına ya da iki ters iki düz mantığına dayanan bir örnek. Oldukça kolay, pratik. Ben gördüm, çok hoşuma gitti ve bunu da hani bu şekilde kullanabilirim diye düşündüm. Lastik de ekleyebilirdim ama lastik çok klasik. Klasiğin biraz dışına çıkmak istedim. O yüzden bu örneği kullandım. Çok da güzel durdu. Çok da şık durdu. Şimdi düz yaptığımız için bu tarafı tabii ki ters olarak düşüyor. Bu tarafı da ters yapacağız. Motifimize gelene kadar burayı dümdüz devam ediyoruz. Ee, şey neyse, karşılığı ne geliyorsa. Ters dedik, ters şekilde devam ediyoruz. Ters ya da tor. Şöyle. Tamam. Şimdi burada örnek kısmına geldik. Burada gördüğünüz gibi iki tane düzümüz var. İki düz yapıyoruz. Tamam. Burasını dediğim gibi iki düz yaptık. Şimdi şu arkadan ortadan e, üçüncüden girip çektiğimiz ilmeğimiz, ipimizi bu tarafa alıyoruz. Bizden tarafa. Bunu örmeden karşıya alıyoruz. Devamı gelen neyse onu örüyoruz. İki tane ters geldi. İki ters yapıyoruz. Tekrar aradan çektiğimiz ilmeğimiz, onu örmeden diğer şişe geçiriyoruz. İki düz geldi. İki düzümüzü örüyoruz. Tekrar ipimizi bu tarafa alıyoruz. Aradan çektiğimiz ilmeğimizi karşıya geçiriyoruz. Ne denk gelmiş? Ters gelmiş. İki tane ters örüyoruz. Aynı şekilde aradan aldığımız ilmeğimizi karşıya geçiriyoruz. İki düz denk geldi. İki tane düz örüyoruz. Ve sanırım sonuncu, yine aradan aldığımız ilmeğimizi karşıya geçiriyoruz. İki ters ilmeğimiz var.
Tamam. İki ters ilmeğimiz var. İki tane ters örüyoruz. Ee, sonrasında sıranın sonuna kadar burayı tor devam ediyoruz. Ters yani. Tekrardan örneğimizin olduğu yere geldik. Şimdi iki ters var. İki ters alıyoruz. Evet, şimdi örneğimizi burada kuracağız. Şu dört ilmeğimizi tekrar eski haline getirmek getireceğiz. Önce sağdan batıyoruz. Arkadan alıyoruz. Şişten çıkarıyoruz. Bu şekilde olacak. Tekrar iki tane tersimiz var. İki ters örüyoruz. Yine dört ilmeğimizin dördünü bir önce sağdan bir kez aldık. İki tane tersimiz var. İki ters yapıyoruz. Bugün ip parmağımda durmuyor niyeyse. Normalde kaymaz. Bugün kaya kaya bir hal oldu. Sağdan dördünü bir alıyoruz. Hı. Sağdan aldık. Şimdi tekrar soldan batıyoruz. Hop, onu da çıkardık. İşte normalde bu kadar basit işte. Sonra iki tane tersimiz var yine. İki ters örüyoruz. Tekrar sıranın sonuna gelene kadar sırayı düz devam ediyoruz. Ben yine kadrajın dışına çıkmışım sanırım. Örneğimizi kurduktan sonra tekrar arka tarafa geldik. Arka tarafta yapacağımız şey normal. Ne geliyorsa onu öreceğiz. İki düz geldi. İki düz örüyoruz. İki tor gördü, geldi. Gördü diyorum. İki tor yani iki ters örüyoruz. İki düz geldi. İki düz örüyoruz. Sıranın sonuna kadar ters devam ediyoruz. Örneğimiz böyle devam ediyor. Şu en son sırada yaptığımız örneğimiz. Burası.
Örneğimiz bu şekilde. Arka tarafı nasıl, bir de arkaya dönelim. Arka tarafımız da bu şekilde görünüyor. Yani ister böyle giy, ister öyle giy. İki türlü de olur bence. Evir çevir giy. Evet, pantolonumuzun sol ve sağ bacağı bitti. Bayağı renkli bir şey oldu. Şu kısım A kısmı. Şöyle göstereyim. A kısmında on ilmek artırdık. Bu bir bacağı, bir bacağı da burada. Şimdi bunların birleştirmesini yapacağız. Birleştirme yaptıktan sonra gerekli olursa bel kısmında tekrardan lastik yaparak artıracağım. Ve oraya e, nasıl söyleyeyim, ya bir ip ayarlayacağım ya da dediğim gibi ekstradan bir lastik takacağım. Yani şuraya kadar yirmi iki kere artırma yaptım. yirmi ikiden sonra tekrardan e, artırmaya başlıyoruz ama bu artırma bu kez A kısmı için artırma yapıyoruz. İki taraftan, hem bu taraftan hem bu taraftan artacak şekilde artırma yapıyoruz. E, on artırıyoruz. on artırdıktan sonra tekrardan o onu kesiyoruz. Ve artık artırma yapmadan dümdüz yukarıya kadar çıkıyoruz. Üst tarafta yine bir on e, sıra lastik ördüm ben. Nasıl olacak bilmiyorum. Birleştirip giymek için çok sabırsızlanıyorum. O zaman hadi birleştirip görelim.
Ee, yaptığımız ürünleri nasıl birleştirdiğimizi biliyorsunuz zaten. O yüzden tekrardan onu göstermedim. Nasıl yaptık? Şimdi ondan bir bahsedeyim. Şimdi şu bacağımızı ayrı ördük. Şu bacağımızı ayrı ördük. Rengarenk olmasının nedeni biliyorsunuz, bunlar atık ipler. Yani daha önceki yaptığımız ürünlerden kalan ipler. Bunları değerlendirmek için yaptık ve bu zaten bir denemeydi. Bildiğiniz gibi bahsetmiştim ilk başta. Ee, burada nasıl ilerledik? Şunu bir çıkartayım. Şimdi şurada görünüyor mu? Görünüyor. Ee, on sıralık bir lastik çalıştık. Lastikten sonra yine bir beş sıra falan ördük. beş sıradan sonra zaten ölçü ölçü, işte bacağımızda ölçü ölçü, her beşer sırada bir ya da her örnek sırasında bir diyeyim. Her örnek sırasında bir biz artırmamızı yaptık. Diz kısmına geldik. Diz kısmında bir müddet artırmaları durdurduk. Sonra tekrardan yukarıya şu baldır kısmına gelirken tekrardan burada bir artırma yaptık. A kısmına gelene kadar. Tabii yine ölçerek devam ediyoruz. Çok bol olsun istemiyoruz.
A kısmına geldiğimiz zaman da orada her iki taraftan da onar ilmek artırıyoruz her sırada. Yani on sırada birer artırıyoruz her iki taraftan da. Sonra on, on kez artırdıktan sonra tekrardan aynı şekilde her sırada birer ilmek kesiyoruz her iki taraftan. En son e, o A kısmı oluyor. A kısmını bitirdikten sonra da bu kez hiç artırma yapmıyoruz. Yine ölçerek devam ediyoruz. Baktınız ölçtünüz çok bol oluyor. Bele doğru çıkınca çok bol olacak. Çok şey oluyor. Ee, onu da yine istediğiniz şekilde e, ikişerli ya da birerli birkaç kere kesme yapabilirsiniz. Ki ben de birazcık bol oldu. Bol olduğu için sonradan tekrardan birkaç düzeltme yaptım. Ve bel kısmını da birazcık uzattım. En son ne yaptık? İşte şuraya kadardı. Benim yaptığım kısım şuraya kadardı. Buraya kadar yaptıktan sonra bel kısmı birazcık yetersiz kaldığı için tekrardan ben buradan ilmek çıkarttım. Tabii birleştirdikten sonra tekrar ilmek çıkarttım. İlmek çıkarttıktan sonra da şuradan yine bir miktar örmeye devam ettim. Ama burayı birazcık daraltarak ördüm. Öyle söyleyeyim. Yoksa çok geniş oluyordu. Ee, ama lütfen beni yargılamayın. Bu ilk pantolon denemem ve ilk denemeye göre bence gayet başarılı. Ki internette de zaten hiç yetişkin pantolonu örneği olmadığı için bu gerçekten benim gibi e, hani yeni ustalaşmaya çalışan, yeni profesyonelleşmeye çalışan birisi için gayet başarılı bir örnek diye düşünüyorum. Yorumlarınızı, kendi düşüncelerinizi aşağı yazarsınız. Hani herkesin kendi düşüncesi. Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir ama bunları göz önüne alarak yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsanız çok memnun kalırım. Dediğim gibi sizin desteğinizle büyüyen bir kanalım. E, o zaman bir deneyelim bunu. Değil mi? Denemeden bilemeyiz. Haydi bakayım. Pantolonumuzu giydik. Şöyle göstereyim. Nerede biraz geriye gideyim. Pantolonumuz bu şekilde. Ama tabii ki sıcak zamanlarda giyilebilecek bir pantolon değil. Birazcık hatta daha şöyle indireyim. Heh, şimdi sanırım daha iyi görünecek. Evet. Bunda yapmamız gereken bir bel kısmına lastik eklemek kaldı. Lastikle uğraşmadım. Yani lastik dediğim ip diyeyim daha doğrusu. Hani şu kısmı tutturmak için ben şu anda dışarıdan bir şeyle tutturdum. Bu gayet güzel tutuyor. Şöyle gösterdiğim zaman. Yani ölçüler gayet başarılı olmuş. Sadece şu yukarı kısımda dediğim gibi birazcık e, kıs şey yapabilirsiniz. Daraltarak devam edebilirsiniz. Çok geniş oluyor orası. Ben orayı e, ufak düzeltmelerle hallettim. Şu anda sıkıntı yok. Ama dışarıda giyilebilecek konumda da çok değil. Yine giyer miyim? Giyebilirim. Çılgınım ben, biliyorsunuz.
Tamam, tekrardan benimlesiniz. Dediğim gibi pantolonumuz bu şekilde oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, düşüncelerinizi, fikirlerinizi aşağıda paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olursanız da çok memnun kalırım. Sizin desteğinize büyüyen bir kanalım. <laughs> Zorlanıyorum konuşmada. Sizin desteğinizle büyüyorum. Dediğim gibi bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Ne yaparız hiç bilmiyorum. Allah büyüktür. Hadi bakayım, göreceğiz. Hoşça kalın.